Oo çok gelen var. Abi direkt kaç. Direkt kaç.
Gelen varsa bu onların problemi abi.
Her seferinde bunu deyip ölüyoruz. Abi rica etsem bir tane armor.
Burada.
Önüne çıkacak Emrah. İçeride var mı?
Çatıda herhalde.
Bir kişi daha geliyor gibi. Ayak sesleri var. Armor'dayım.
Geldi.
Var var var. Geldi geldi geldi.
Ay Emrah Karaman ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapıyorum bilmiyorum hiç.
Ay, hiç hoş değil. Window var.
Armor bana lazımdı be.
Attım attım. İki tane. Al abi. Ayıp ettim.
Window var mı? Bana bırak. Çıkmıyor.
Üçler orada. Oynayacaksınız mı?
Baksalar.
Oynayacağım.
Tamam. Üstten bakın abi.
Evet.
Arkadan oynuyorum ben.
Emrah destek. Girdim direkt.
Geldim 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 geldim.
13 metre. Altımız diyor. Altımız mı üstümüz mü? Bir yerdeler bunlar ama.
Üstümüz büyük ihtimal ya. Çatı bunlar.
Çatı büyük ihtimalle abi.
Evet burada.
Evet çatı çatı.
Kutuyu açma, kutuyu açma, kutuyu açma.
Bakıyorlar abi.
Evet, bakıyor bakıyor bakıyor, indim, indim.
Biri down.
Çık abi, ben koruma ateşi atıyorum. Bayağı yordum birini.
Armor'a gitti birinin.
Aldım.
Çok güzel. Çok güzel. Bayağı oynadım.
Elinize sağlık. Güzel Emrah.
Emrah Reis taşıyor ya.
Ya bugün böyle ilk 10 dakika.
Güzel haberleri aldı ya, o yüzden.
İlk 10 dakika.
<laughs> Güzel haberleri aldı.
<laughs>
<laughs> Neyse detaya girmiyoruz. <laughs> Her gün öyle bir şey mi olması gerekiyor öyleyse? Emrah Bey.
Evet abi, güzel haberler verirsiniz.
Ben bir tane yo 8K. Alırsınız iki tane evi.
Ben bir tane aldım UAV. Hatta bir tane bastım aldım. Pis fakirler.
Ben ne oyuncu?
Pis fakir abi. Atla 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 atla.
Geldim geldim. Yine oyuncu.
Gördün abi. Ben direkt üstüne oynayacağım. Sizi coverlı bir yerde sallamaya çalışıyorum.
Ben burada indim.
Aynen.
Canı yok onun önünde. O değil. Sağa kaçtı. Düştü bu. Tamam. Bir kaldı.
Armor'u gitti onun. Ne yaptı o?
Yere şey koymuş. Buradayım Emrah, dikkat et. Derken. Oo, peki. Yalnız çok pis çaldım o adamı var ya.
Gidelim abi.
Shop'a uğruyorum. İyi bak.
Evet.
2 tane alabiliyorum.
Bir şey diyeyim mi? O kendini öldürmüş biliyor musun?
Hatta 3 tane.
Self'ten kalkmıştı, öyle vurdum. <laughs>
Hı hı. Ciddi misin?
At parayı.
Evet. Kendini de öldürmüş.
At parayı abi. Aç.
Emrah, Emrah.
Abi attım attım, ben de attım.
Hatta ben attım. Bende para var. Tamam. Bir tanesini aç abi.
Armor lazım bana da.
Çek armor da çek.
Atarım da. Kaç tane var Emrah?
2.
Hiç yok. Tamam.
Dursun ya, 2 tane yeter.
Burası kaynıyor. Aa, yeşil de kaynıyormuş. Tamam. Eğer
Kafanıza göre atlayın.
Ben burada atladım. Bir tanesi içeride galiba.
Tamam iki down. Okey. Seçili var abi. Çabuk alın gidelim.
<laughs>
<laughs>
UAV.
Alt bastım.
Arkası vardı. Neyse şunu temizleyelim bari. Mavide. Ben duo oynuyormuşuz gibi oynuyorum bir de hala, biliyor musun? 3 kişilermiş gibi değil de.
Bir kaldı.
Ölmedi o bir de ya.
Nerede ki?
Sağa kaçtı.
Ağacın Tamam.
Şuraya doğru. En
<coughs> Seçil var mı? Var vallahi.
var.
Oh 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 oh.
Şu armorları da aldım mı tamamdır. Hadi gidelim. Bounty.
Olur. <laughs>
<laughs> Var mı kimse de UAV?
Bende var.
Tamam.
Oynayabiliriz. Ya da ayaküstü uğrayalım şurada. Riske atmayalım.
Aynen. Ben atacağım paramı.
Emrah sen onu alırsın. Ben bunu basacağım direkt.
Tamam. Aa, atıyorlar. Çatıdan mı attılar?
Açtım UAV, açtım UAV.
UAV aldım.
Abi bekle. Gösterme gösterme gösterme.
Please.
Ben birini de anladım. Birini daha da anladım. Çatıdaki kaldı.
Çık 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 çık.
Abi olmuyor.
Sana doğru geleceğim artık.
Gel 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 gel.
Öldüler mi?
Hayır. Çatıdaki kaldı. Armor'dayım. Ayak sesi geliyor buradan.
Oyun
Yukarı çıkıyorum ben. Bir yerden atıyorlar bana. Atsana bir daha.
Bounty.
Şuradalar.
Oynuyorum abi. Başka bir evi var mı?
var, aldım. Tazele bunu. Oynayabiliriz.
Net görüşüm yok ya. O tarafa geçmiş olabilirler Ömer. Bir tanesi pencereden atladı.
Head gidişte yatıyor abi. Head gidişte yatıyor. Beni alsana abi baydan.
Nerede?
Düşürdüm.
Bir tane daha aldık orada.
Kamyonların arasında iki kişiler, iki kişiler kamyonların orada.
Birini düşürdüm. Tek kişi, tek kişi kaldı.
Kamyona doğru basıyorum ben. Geliyor arkandan.
Çok güzel.
Tamam, aldım aldım aldım.
Son anda gördüm ya.
Heli'ye dikkat, heliye dikkat, heliye dikkat. Atladı.
Havada aldım şimdi.
Nice.
Herhalde perk'ü alacağız.
Aynen.
Biri düştü. Beyler geldiğimiz yerden. Biri düştü.
Geldim. Kusura bakma, silah emin olamadım. Şuraya düştü. Buraya.
ATV ATV ATV.
Armor'u kırık.
Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Çok güzel. RPG yedim.
What the...
Arkamdan hemen arkam hemen hemen. Çok güzel. Ya Emrah Karaman. Ne yapıyorsun? Hileyi kapat. Hileyi kapat. Çok acil hileyi kapat.
Ben kendinizi aldım bu arada.
Çaktırma.
Emrah.
Bir evi lazım bize.
Sana buradan sen.
Aa, adam canlandırdılar.
Adam aldılar.
Evet, onun içindeydi, öldü.
Burada.
O da öldü. Kankaları nerede?
Havada. Abi UAV alsaydık keşke.
Var bende eve. Alacağız sırayla. Ulan Emrah. <laughs> Koşturdun ya o kadar. Yukarıdan sokacak seni direkt.
Allah.
Ben buraya girerim ya. Dur. Gel.
Zorlama bence. Girdin mi lan?
Gel. Evet.
Hayda.
Bu baya para attım abi.
Obaya gelelim ya. Ben UAV aldım.
Bir tane açsanıza.
Kullan onu da. Evet kullan onu.
Açtım. Aldım. Helikoptere atladım.
Üçler burada binada oturuyorlar.
Severiz.
Emrah. Hazır ol. Yukarı tarımaya hazır ol.
Ah be. Atladım ben, atladım. Bir taneniz bakın lan bari.
Ya kimse bakmıyor. Arkam arkam. Yakın olabilir.
Ghost mu?
Evet.
Camı ben kırdım.
Şurası. Şurası. Mavi. Ara kat. Ara kat. Orta şeyin tam sağ tarafı. Buraya oynayacak mıyız? Helikopteri salıyorum ona göre.
Abi bir lavuk var dışarıda. Ghost.
Biri down. İki down.
Çok güzel. Arkamızda adam var bak, onu unutmayın.
Kuleden atıyor. Kule var.
Bay tarafı da var. O kule bayağı vuruyor. Modele bak.
Şerefsiz. Uğraşmayacağım kuleyle ya.
Bayağı uğradım.
Geliyorum. UAV'miz var.
Buraya ben geldim.
İntihar.
Çık abi oradan, çık çık hiç. Gerek yok. Diğer eli.
Self alayım mı ya?
Bunlar C4 basıyor bana. Tepemde bastılar, tepemdekilere beyler.
Aa, arkamızdan geldi.
Gelecek tabi abi, adam var dedim burada.
Tüh be.
Oturduk kuleyle uğraştık yani, ne yapalım.
Neyse.
Karşına geliyor.
Aa, alan geliyor. Şaka gibi ya.
<laughs> Yedim mi alana sonra?
Abi son anda kurtardım.
Emrah silahımı alıp gelsem ayıp olur mu?
Yo, olmaz. Ben takılırım.
Silence var solunda.
Kral nerede? Kral uzakmış.
What?
Ya <laughs> burada da pusulmaz ki. Burada da pusulmaz ki. Adamın ayarladığı silah da ne taktıysa.
Baydan ayıkla abi.
Alıp ayıklamayayım mı? Birini alayım gerçi de. Umarım kimse yoktur.
Diğer taraf, diğer taraf.
Salak gibi bununla şey yaptım ya.
Çık oradan, çık oradan, çık oradan, çık oradan. Diğer baya, diğer baya. Sağdaki baya.
Almayayım mı bunu?
Alma abi.
Ben bir kere daha öldüm. Amerika aldı. Kondem daha fazla para vardı.
Hadi kendinize gelin. En üsttekini aldım. Bekliyorum burada. Para mara var burada herhalde. Vallahi var.
Oo. Eyvallah Emrah.
Most Wanted bana çok yakın.
Bir 200 olsa var ya.
Paraşütle geliyorum abi direkt. Osmanlı'dan. Gelmedim.
Canı yok adamın da. Loadout'u var.
Eline sağlık Emrah.
Bende vardı 8K falan. Loadout alabiliyoruz.
Geç olmadan buraya doğru gelin isterseniz.
Emrah nerede öldürdün? Burada öldürdün değil mi?
Abi evet, şu kenarda öldürdüm ya. Duvarın köşesinde şurada bir yerde.
O MP7 loadout değil miymiş?
Değil değil. Lağdatlı deyince Lağdatlı birisi mi var diye baktım da.
Gel abi.
Geldim geldim döndüm.
Attım para. Veya armor çektim.
Şurada adam kaldırdılar bu arada. Şunda. Bizi oynayabilirler. Ay, yetişeceğim yetişeceğim.
Yetişebilecek misin?
Tropi düştü.
At böyle.
Loadout'u içeri at da.
Al istiyorsan.
Yeşile doğru at abi.
Al, Dead Silence düştü benden de.
Galeride adamlar var. Adam şey aldı. Onu ayarlarız ya. Onun acelesi yok. Solumuzda
Ben alacağım. Hazır olun. Gidecek şey. Ona göre geçin abi.
Var.
Cover'a geçin. Yok olacak.
Cover'a geçiyorum ben.
AR var mı?
Bakıyorum. Var. Nerede o?
Attım. 60 tane de.
Abi onları siktir et. Onları siktir et. Önümüz var. Solumuz var.
Çatı mı o?
Evet. 3 tane çatı.
Oo. Yanlışlıkla bak X'e de bastım. Nasıl becerdiysem.
Yakındakini düşürdüm. Bir tane daha down'um var.
Pushluyorum. Kaç down var yukarıda?
2 down vardı. Son durumunu bilmiyorum ama.
Birisi rezlendi. Herhalde.
Emrah Dead Silence'ıyım.
Tamam abi.
Canı yok. Sizin tarafta. Onun canı var ama. Bir de burada var. Öldü. Lan. Bir baydan UAV yapabilir miyiz?
Yapıyorum ama.
Şu bounty'yi açacağım. Açamıyorum.
Aşağıda adam var.
Gotcha, gotcha, gotcha.
Gördüm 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 gördüm.
Alamadım UAV. UAV alamadım.
Tüh. Koş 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 koş.
Self UAV alabiliriz. Shop'ta.
Bir tane daha adamları var bunların herhalde.
Yok ya, direkt düştü o.
Yo, benim öldürdüğüm down'du. Ben UAV açtım abi.
Self. Attım parayı abi. Artanını alabilecek.
UAV aldım.
Para atmadım. Self'im var. Çok güzel.
Eline sağlık, çok güzel kurtardın Emrah.
Hu.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Eline sağlık.
Mermi dolduruyorum.
Bıraktım, bıraktım. Sniper vursun.
Yanınızda. Şu tarafta adam. Adalın arkasında yatıyor. Ömer.
Burada mı? Ne yapıyorsun lan sen?
Yatıyor orada, evet.
Manyak.
Karşı sıkıyor da haberiniz olsun.
Armor'dayım.
Ay, sırrın ne durumda?
UAV'miz var. Nerede o şimdi?
Zırhım çok az. Bir.
Nereden sıkıyordu?
Karşı.
Uzaktan sıkıyor. Şu an iyiyiz ya.
Evet.
Arka sadece galiba.
Hepimiz aynı yere bakmayalım.
Emrah.
Ha? Uzakta ya.
Arkaya şu taraftan arkadan gelmemiş.
Şuradan basıyorlardı.
Bizim yerimiz çok iyi şu an.
Alan kapanırken ben aşağı bakacağım.
Ben sollu bakıyorum abi.
Sağa doğru bakacağım yavaştan.
Burada adam, burada. Önümde hemen. Az armoru falan yok.
Tamam, bu ceset. Abi plate var bunda. Git git plate al.
Öleceğim onu.
Git plate al, ben tutuyorum.
Nerede öldürmüştün? Gördüm, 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 gördüm. Oo, çok güzel oldu abi bu. Şuradan tarıyorlar. Mavi işaretinde.
Canı yok onun. Çok güzel.
Geçiyor, geçiyor, geçiyor. İşaretledim. Beyler tarayın. Açık. Bitirdim.
Aşağıda bir tane.
Camda var.
Elinize sağlık.
2 vs 3. Neredeler?
Sağa dikkat. Arka, arka, arka.
Arkamız.
Devam edin.
Tamam. Emre harcar. Son fight zaten.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bozdum.
Nice.
Bozdum. Dalgasını bozdum.
Ne yapıyorsun ya? Allah aşkına.
Kızdın mı?
Adamı finishliyorum. Gidiyorsun öldürüyorsun adamı.
İşimi görmedim lan. Normal dalga geçtim sana.
Ne demek görmedim? Adamı altıma aldım, eğleniyordum adamla.
<laughs>
Emrah güzel çalmıyor bu arada.
Hayda.
Evet, çok güzel oyun oynadı ya. Neyden bahsediyorsun?
Avaçı almış. Güzel oynadı.
Aa,
Çalmayı da güzel yaptı. Bak, oyunu da güzel yaptı. Çalmayı da güzel yaptı.
hileyi kapat yalnız.
Abi ben hep bireysel vurdum ya.